Yaklaşık şu dönem içerisinde üç ayrı kendimiz de eğitim alıyoruz, kendimiz de eğitim veriyoruz. Hedeflerimiz aslında çok fazla.
14 tane bayan kebapçımızı Adana'mıza armağan ettik ve yetiştirdik. Arkasında iki tane okul açtık. Arkasında diksiyon kursu açtık. Önümüzdeki ay İngilizce kursumuz açıyor. 350 kişiyi iş garantisi olarak, akademi olarak bir gastronomi okulu açıyoruz. Adana'mıza hayırlı olsun diyoruz. Ve bu okulumuzun da en büyük mimarlarından birisi de Reyşan Arılar. Proje sorumlumuz çok aktif olarak Adana'mıza hizmet veriyor ve Adana Şefler Kulübü'ne çok büyük bir değerdir. Biz Adana'da istiyoruz ki Lezzet Festivali'nde ve Portakal Çiçeği'nde bizim ünlü şeflerimiz, ödüllü şeflerimiz Adana'mızı temsil etsinler ve Adana'mızın bağrında yetişmiş şeflerimize biz burada Türkiye'de ve dünyada şeflerimize taçlarını, kralın taçlarını giydirmek istedik. Onun için bir yola çıktık. İnşallah Adana Şefler Kulübü Adana'mıza hayırlı olur.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu ortamı gördüğümde çok mutlu oldum.